Rusya Savaşı'nın meydana gelmesiyle tekrardan nükleer güç tartışılmaya başlandı. İnsanlığın kendi kendini tehdit ettiği en büyük teknolojik gelişmelerden biri olan nükleer güç, kötü kullanıldığı takdirde çok büyük yıkıcı etkilere sahip. Nasıl bir tehdit altında olduğumuzu ve geçmişte yaşanılan felaketlerin tekrar yaşanmaması için nasıl önlemler alınması gerektiğini iyice kavramalıyız. Bunun için öncelikle nükleer enerjinin tanımını yaparak başlamamız gerekiyor. Bu enerjinin üretiminde nükleer santraller kullanılıyor ve sözlük tanımı olarak bir veya birden fazla sayıda nükleer reaktörün yakıt olarak radyoaktif maddeleri kullanarak ısı enerjisini, bu enerjiden de elektrik enerjisinin üretildiği tesistir. E eşittir mc kare. Einstein'ın yegane enerji denklemi. Einstein 1905 yılında E eşittir mc kare formülüyle fisyon sonucu açığa çıkabilecek enerji konusunda öngörüde bulunmuştu. Daha sonra 1930 yılında bu öngörü deneysel olarak Otto Hahn, Lise Meitner ve diğerleri tarafından doğrulandı. Dünyadaki ilk nükleer reaktör 1942 yılında Enrico Fermi'nin yürüttüğü bir proje sonucunda Amerika Birleşik Devletleri Chicago, Illinois kentinde kuruldu. 2005 itibariyle dünyada 1100 civarında nükleer reaktör çalışır durumdadır. Bunların yaklaşık 310 tanesi araştırma reaktörüdür. Sanayi ve ilaç için izotop üretiminde kullanılmaktadır. 400'ü aşkın reaktör denizaltılarla ilgilidir. 445 dolayında reaktör ise elektrik enerjisi üretimine yönelik olarak faaliyet göstermektedir. Yeryüzündeki en büyük nükleer güç üreticisi Amerika Birleşik Devletleri'dir ve 1998 yılı itibarıyla 676.70 terawatt saat nükleer enerji üretmektedir. ABD aynı zamanda çalışır durumda olan 104 santral ile en fazla santrale sahip olan ülke konumunda. Nükleer santraller uranyum çekirdeğinde gerçekleşen reaksiyonlar ve sonucunda ortaya çıkan ısı ile suyun buharlaştırılması, akabinde bu buharın türbinleri harekete geçirmesi sayesinde elektrik üretme prensibiyle çalışır. Nükleer reaktörün kalbinde öyle bir ısı açığa çıkar ki 1 kilogram uranyum 235 izotopunun fisyon yapması sonucu açığa çıkan enerji yaklaşık 1.3 milyon kilogram kömürünkine eşdeğerdir. Yaklaşık 22 milyar kilojül enerji ortaya çıkacaktır. Ayrıca bu reaksiyonların gerçekleşebilmesi için 100 milyon santigrat derece sıcaklığa kadar erişilmesi gerekir. Güneşin yüzey sıcaklığı 6000 santigrat derecedir. Yeterli soğutma sağlanamadığı takdirde çok büyük nükleer kazalar yaşanabilmektedir. Tarihte en büyük ve en dikkat çeken facialar ise Chernobyl ve Fukushima nükleer facialarıdır. Bir parantez açmak gerekirse benim ortaokulda bir sunum ödevi alarak merak içerisinde atıldığım bu dünyayı hala keşfetmediyseniz çok şey kaçırdığınızı söyleyebilirim. Özellikle Discovery World'un yapmış olduğu Chernobyl belgeselini ve Netflix'te bulunan Chernobyl 1986 dizisini izlemenizi şiddetle tavsiye ederim.
There is a further vital character.
Fukushima nükleer faciası 11 Mart 2011 tarihinde 9.0 büyüklüğünde bir deprem ardından meydana gelen tsunami sebebiyle gerçekleşti. Çernobil faciası ise 26 Nisan 1986 günü 4 numaralı reaktörde gerçekleştiren deney sırasında yapılan prosedür hataları ve reaktörün grafit kontrol çubuklarında üretimsel hata bulunması sebebiyle meydana geldi. Bu nükleer kazaları detaylıca başka bir videomuzda konuşacağız. Nükleer santraller ile ilgili son yıllarda tartışmalar başladı. Ülkeler nükleer santral ve nükleer silah sayılarında azalmaya gitmeye, bunun yerine yenilenebilir enerji sistemlerine geçmeye başladı.
Tüm bunlara karşın daha uzun yıllar nükleer enerjiyi kullanacağız gibi duruyor. Nükleer enerji iyi kullanılabildiği takdirde oldukça güvenli ve ucuz olmasına karşın kötü emellerce kullanıldığında devasa felaketlere sebebiyet verebilmektedir. Fisyon, kütle numarası çok büyük bir atom çekirdeğinin parçalanarak kütle numarası küçük iki çekirdeğe dönüşmesi olayıdır. Fisyon reaksiyonlarında radyoaktif elementler kullanılır ve tepkimeler için bir aktiflenme enerjisine ihtiyaç vardır. Reaksiyon sonucunda kararsız çekirdekler ve nötron oluşur. Oluşan nötronların her biri yeni bir uranyum atomu ile tepkimeye girer. Bu esnada açığa çıkan nötronlar ortamdan uzaklaştırılmazsa tepkime zincirleme olarak devam eder. İşte bu zincirleme reaksiyonlar kullanılarak atom bombaları üretildi. Nükleer silahlar o kadar güçlüdür ki sadece kullanılan bir silah tüm bir kenti ya da bir ülkeyi canlı, cansız ne varsa tamamen yok edecek güçtedir. Savaş tarihinde nükleer silah Amerika Birleşik Devletleri tarafından 2. Dünya Savaşı'nın son günlerinde iki kez kullanılmıştır. İlk olay 6 Ağustos 1945 sabahı Little Boy yani Küçük Çocuk Kod isimli uranyum tipi silahının Japonya'nın Hiroşima kentine atılmasıyla vuku bulmuştur. 3 gün sonra ise Fat Man, Şişman Adam Kod isimli plütonyum tipi silah aynı ülkenin Nagasaki kentine atılmıştır. Kullanılan bu silahlar neticesinde çoğu sivil 132 bin kişi yaşamını kaybetmiştir. Bu olaylardan sonra nükleer silah kullanımı üzerindeki tartışmalar hız kazanmıştır. Atom bombasının bulunması 1945 yılında Julius Robert Oppenheimer tarafından gerçekleştirilmiştir. İlk olarak New Mexico eyaletinin Los Alamos şehrinde kurulan bomba yapım merkezinde üretilen atom bombası Oppenheimer ve 5700 kişilik dev ordusunun en büyük buluşudur. Einstein 1939'da dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Franklin D. Roosevelt'a yazdığı mektupta atom bombasının üretiminde ısrarcı olması gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunmuştu. Üretilen iki atom bombasının 220 bin kişiyi öldürmesi üzerine Albert Einstein şu yorumu yapmıştı. Bilseydim bilim adamı değil çilingir olurdum. Milyonlarca kişinin sakat kalmasına ve kanser olmasına sebep olan bu silahlar üzerinde tartışmalar hız kazansa bile ülkeler silahlanmaya devam etmekten vazgeçmedi. Rusya, Hiroşima'ya atılan atom bombasının tam 100 katı gücünde bir bomba üretti. Çar bombası olarak adlandırılan bu bombanın gücü test edilmek için çok riskli olduğu düşünülerek yarıya indirgenerek test gerçekleştirildi. O kadar kuvvetli bir şok dalgası ve termonükleer patlama gerçekleştiriyordu ki bombanın uçaktan paraşütle bırakılması ve uçağın uzaklaşması için zaman kazanması gerekiyordu. Tabi bu başka bir videonun konusu. Nükleer güç aynı zamanda deniz altlarında motor itki gücü olarak kullanıldı. Öyle ki reaktörle donatılmış bir denizaltı yaklaşık 30 yıl yakıt ikmali yapmadan su altında kalabiliyor. Nükleer başlıklar ise gemilerde, deniz altlarında, uçaklarda ve savunma sistemlerinde kullanılabilecek şekilde modifiye edilmiş durumda. Rusya'nın teknolojileri Sovyet zamandan kalma olsa dahi tüm Avrupa'dan daha fazla nükleer başlığa sahip. Rus ordusunun Ukrayna Savaşı nedeniyle Başkan Putin'in özel savaş durumuna geçirilmesi emrini verdiği nükleer silah envanterinde 6257 başlık bulunduğu tahmin ediliyor. Rusya'yı takiben Amerika Birleşik Devletleri ikinci en fazla nükleer silaha sahip ülke. Amerikan ordusunun envanterinde 5600 nükleer başlık Olduğu biliniyor. Azalarak giden sıralama şeklinde ifade etmek gerekirse toplamda 14 ülkede nükleer silah bulunuyor. Kendi üretimiyle sahip olan ülkeler Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Fransa, İngiltere, Pakistan, Hindistan, İsrail ve Kuzey Kore olmakla beraber NATO nükleer silah paylaşımı ile Türkiye, İtalya, Almanya, Belçika ve Hollanda'da nükleer başlıklar mevcut. Nükleer savaş tehdidi hiç olmadığı kadar yaklaşmış durumda ve bu kadar nükleer başlığın kullanıldığı bir savaşta Einstein'ın 4. Dünya Savaşı taş ve sopayla olacak sözü aklımıza geliyor. Dileriz böyle bir savaş gerçekleşmez ve dünya barış içinde yaşayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.